Nasıl oluyor da dedi, siz Türkler işte şöyle arabalarla gezebiliyorsunuz, böyle motorlar alabiliyorsunuz. Ama biz gece gündüz çalışmamıza rağmen onların yarısını bile alamıyoruz. Bunun adı yalnızlıktan ziyade aslında saldırıya uğramışlık. Yerime geçtim, oturdum. Ne özür, ne bir şey. Tamam, o yapabilir ama sen yapamazsın. O kadar bariz bir ırkçılık vardı ki orada. Avrupa'nın insan hakları, düşünce özgürlüğü çok içe kapanık bir düşünce özgürlüğü. Onlar gibi düşünüyorsan özgürsün. Onlar gibi düşünmüyorsan özgür değilsin. Ben bir gün blöf yaptım patronlara. Dedim ben artık Türkiye'ye döneceğim. Burada kendimi çok rahat hissetmiyorum. Sosyal baskı çok üzerimde. Çok büyük savaşlar vermek zorunda kaldık. O kısır döngüyü kırabildiğim için inanılmaz mutluyum. Ben Mehmet İnan. 1981'de İstanbul'da doğdum. 86'da Belçika'ya göç ettik babamla birlikte. Ardından orada ilkokulu ve ortaokulu okuduktan sonra Bursa'ya liseyi okumaya geldim. Üniversiteyi tekrar Brüksel'de okuyup orada senelerce tecrübe edindikten sonra Bursa'ya geri dönmek nasip oldu. Şimdi kendi kurduğum firmada aslında yönetici olarak devam ediyorum. Belçika'ya ilk gidişim çocukluk yaşlarımda babamın Belçika'ya tayiniyle başladı. Babam Belçika'da bir kasabada imam olarak göreve başladı ve orada öğretmen olarak devam etti. Dolayısıyla biz de bir şekilde Belçika'ya ayak uydurup orada yaşamımızı sürdürmeye başladık. Liseyi Bursa Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde devam ettirmeye karar verdik. Hayatımın en büyük dönüm noktası oldu ve belki de tekrar Türkiye'ye geri dönüşümün temel sebeplerinden birisi Bursa Anadolu İmam Hatip Lisesi diyebilirim. Konservatuvar, sosyoloji, bilgisayar mühendisliği gibi farklı bölümler vardı kafamda. Brüksel'de sosyoloji, siyasal bilimler ve sonra uluslararası ilişkilere devam ettim.
Sosyoloji çok ilgimi çekiyordu. Büyük ihtimalle Bursa'da yaşadığımız işte 28 Şubat süreci veya belli başlı sosyal olaylarla birlikte büyümüş olmanın verdiği bir özellik olabilir. Sosyolojiye çok fazla merak saldım. Sosyolojiden sonra siyasal bilimler, sonra biraz daha genişletip uluslararası ilişkilere geçmeye karar verdim. Belçika'ya ilk gittiğimizde 6 yaşındayken asıl şoku ben anaokuluna başladığımda yaşadım. Anaokulunda yaşadığım ilk tecrübe tabii her çocuk gibi tuvalet ihtiyacı oldu ve ben öğretmene aynen şu şekilde seslendim. Öğretmenim, öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Hemen etrafımdaki arkadaşlar dediler ki öyle değil, burada başka bir dil konuşuluyor ve ben bunun farkında bile değilim. İnanılmaz bir kültür şokuydu ama yapayalnız hissettim kendimi. Gerçekten tek başıma kaldığımı düşündüm. Çünkü yanımda ailem yok, annem yok, babam yok. Ve ben orada hiç tanımadığım bir ortamda ve beni anlamayan bir dünya insanla birlikteyim. Gerçekten bu etkiyi hala hissedebiliyorum.
Ik ben Ayşe, 41 jaar, geboren in Bursa en geleefd 15 jaar in België. We zijn met familie terug naar Turkije gekomen en ik ben heel blij om terug in mijn eigen land te zijn. Bu dili öğrenmek için birkaç yıl ağlaya sızlaya çaba gösterdim. O yüzden birkaç cümlesini söylemek istedim. 25 yaşında eşim Mehmet İnan'la evlenip Belçika'ya gittim. Ve tek bir kelime bilmeden orada yeni bir hayata başladık. Bir aile kurduk. 15 yıl orada yaşadıktan sonra tekrar ülkemize dönmeyi Allah bize nasip etti ve bundan dolayı her gün şükrediyorum.
Yeni dil öğrenmek zor. Belçika'ya gittiğimizde ben yeni bir dil öğrendiğimin farkında olmadan bir dil öğrendim gerçekten. Ama tabii karşınıza her zaman bilmediğiniz bir şeyler çıkıyor, bilmediğiniz kelimeler çıkıyor. Ve o kelimelerin anlamını kontekstinden çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Yani ne demek istediğini anlamak için hangi kontekste söylendiğini anlamak istiyorsunuz. Polonyalı bir arkadaşım vardı ilkokulda. Beni evine davet ederdi oynamak için. Bir gün de ben onu davet ettim. Annemden izin alıp işte biz de oynayabilir mi? İzin aldık, evet gelebilir dendi. Ben arkadaşıma gidip işte sen de bizde gelip oynayabilirsin, ne zaman gelirsin dediğimde anlamını bilmediğim bir kelime kullandı. Bizim yabancıların evine gitmemiz yasak dedi. Ben yabancı kelimesinin ne olduğunu bilmediğim için biz yabancı mıyız dedim ona. Ve de tabii ki sen yabancısın dedi. Sonra ben onu öğrendiğimde gerçekten şok oldum. Çünkü ben onun evine defalarca gitmiştim. Okulda çok samimi bir arkadaşımdı. Kendisi yabancıydı, Polonyalıydı. Ama daha yabancıların evine gidemiyorlardı.
Böyle bir anım oldu ve gerçekten düşündükçe hala beni çok üzen ve çok gereksiz, ailelerin çocukları üzerindeki gereksiz ideolojik sonuçların neler doğurabileceğini ve sadece sosyolojik değil, psikolojik problemlere de yol açabileceğini, küçük küçük çocukları bile etkilediğini düşündükçe bu işin ne kadar çirkin olduğunu söyleyebilirim. Bu bilinç bana şimdiki işimde mümkün olduğu kadar diverse bir ortam yaratmamı telkin etti. Farklı bakış açıları kazanabiliyoruz. Her ne kadar teknik bir şeyler yapsak bile işin iş kısmı ve mantık kısmı var. Orada farklı bakış açılarının bizim işimizi ne kadar güçlendirdiğini, zenginleştirdiğini ve kalitemizin ne kadar iyi olduğunu görebiliyoruz. Büyüdükçe Belçika toplumuyla veya Flaman toplumuyla etkileşimimiz ister istemez artıyor. Biz dil öğreniyoruz. Onların kültürü içinde artık gelişmeye başlıyoruz. Ama bir azınlık psikolojisi her zaman üzerimizde var ve biz sürekli mümkün olduğunca kendimizden diye düşündüğümüz toplulukla geziyoruz.
İslam dersi öğretmenliği için bir sınav açıldığını duyduk. Bir yazılı sınav, arkasından mülakat derken Belçika okuluna ilk defa bir öğretmen olarak adım attım. Ve o zamanlar dilim, hani ilk bir dili öğrenirken anlıyorum ama konuşamıyorum seviyesi vardır ya, o seviyedeyken, çok akıcı konuşamazken 80 kilometrelik bir yere 3 vasıtayla sabah 6'da kalkıp o tecrübeyi edinmek için Bismillah dedik. Sonrasında öğrencilerim bile, ilkokul öğrencilerinin bile "Juffrouw kan geen Nederlands." Yani öğretmen Flamanca konuşamıyor. Aman Allah'ım, böyle bir şey olamaz. Öğretmenim ve derdimi istediğim gibi anlatamıyorum derken ben bu dil olayına daha çok asıldım. Daha çok çaba gösterdim. Sonrasında formasyon eğitimimi başlamak zorundaydım. Ona başladım. Hafta sonu şurayı gezelim, burayı gezelim. Zaten gidecek bir yerimiz yok. Biz oturup çalışıyorduk. Ders çalışıyorduk. Okul dersi hazırlığımızı yapıyorduk. Kendi öğrencilerimize daha fazla neyi iyi verebiliriz düşünüyorduk.
Müslüman kimliğinde Avrupa'da yaşıyor olmak çok zor bir şey. Yani Müslüman kimliğini ikinci plana atmak istemediğinizde bu size her zaman bir kontrol mekanizması olarak geri dönüyor aslında. Ki zaten Avrupalı'nın kafası şunu yapabilirim veya şunu yapamam gibi çalışıyor. Dolayısıyla dine bakışları da şunu yapabilir veya şunu yapamaz anlamında yapılıyor. Dolayısıyla birbirimizi anlamakta çok büyük zorluklar çekiyoruz.
Azınlık olmanın baskısı artık zaten benim bir gelecek hayali kuramama hissine dönüştü aslında. Hani çocuk yaşta bunları bir teoriye koyup ondan bir çıkarsama yapamazsın. Ama bu sosyal baskı bir his olmaya başladı ve zaten bir şey yapamayacağız, dolayısıyla niye ders çalışıyoruz gibi kendi kendini büyüten negatif bir atmosfere dönüştü. Ama bir gün dedim ki ben bir Fransızca sınavı var. Bu Fransızca sınavındaki işte kelime hazinesini ezberleyip gideceğim. İşte 10 sorudan 9'unu doğru yaptım. Bir tanesi yanlıştı. Onu da Latincesini yazmışım. Yanımdaki arkadaş da benden bakmış, aynı hatayı yapmış. Fransızca öğretmeni sınıfa girer girmez, Mehmet hemen buraya gel. Çıkıyorum. Diyor ki neden kopya çektin söyle. Çekmedim. Çektin, sen bunu bu şekilde yazdın ve yanındaki arkadaşından bakıp yapmışsın. Çok bariz hukuk üzerine yaşadıkları için susmanın bir yanlış olacağını düşünüp hocam ben Mehmet'ten baktım dedi. Yerime geçtim, oturdum. Ne özür ne bir şey. Tamam o yapabilir ama sen yapamazsın. O kadar bariz bir ırkçılık vardı ki orada. Ve ben yani 13-14 yaşında bunun bir ırkçılık olduğunu teorisini bilmesem bile tecrübe ettim ve bunun hiç doğru bir şey olamayacağını anladım, hissettim ve onlar adına da üzüldüm ama kendi adıma daha çok üzüldüm tabii ki. Buradaki arkadaşlarım genelde sanırım o zamanki konjonktürden kaynaklı veya işte hayat zorluğuyla alakalı olarak çok fazla okumaya meyilli, işte klasikleri araştıran, sosyoloji araştıran, Nuri Pakdil okuyan, Sezai Karakoç okuyan böyle çok değişik sosyolojik kitaplardan geçen 16-18 yaşında çocuklardı. Üniversiteye gittiğimde oradaki arkadaşların herhangi bir sosyolojik, herhangi bir siyasal hiçbir şekilde okul müfredatı dışında kitap okumadıklarını görünce çok büyük bir kültür şoku yaşamıştım. Onu atlatmak biraz zaman aldı. Üniversite hayatına başladığımda çok değişik bir kültüre girdiğimi gördüm. Belçika'da profesörler hitap ederken işte Bay Mehmet derlerdi, işte saygı gösterirlerdi, sorumluluk duygusunu hissettirirlerdi. Bir şeylere ulaşmanın işte başkalarının desteğinden geçmediğini görmeye başladım. Gerçekten kendi araştırmalarını yapıp kendine, kendi hayatına, kendi derinliğine, kendi felsefene yön verebileceğim bir ortama girmiş oldum. Belçika'da üniversiteyi bitirdikten sonra siyasal bilimler, uluslararası ilişkiler ne yapabileceğimi çok bilmiyordum açıkçası. Entelektüel bir arayış içerisindeyiz ama entelektüel yapabileceğimiz iş bulamıyoruz. Ve bu bize sürekli daha da köşeye itiyor, daha da zorlaştırıyor yaşam koşullarını. Ve bir şekilde o hapishaneyi de kırmak zorundayız. Çünkü eğer 5 kişi aynı işe başvuruyorsa ve aralarındaki tek yabancı sensen büyük ihtimalle o işi alabilme imkanın çok az. Yaptığım araştırmalarda farklı meslek gruplarının aslında çalışan bulmakta çok zorlandığı yönünde. Bunlardan bir tanesi de yazılım. Çocukluktan beri yazılıma bir ilgim vardı zaten. Ama işte yazılımla alakalı, yani bizim zamanımızda çok fazla internet olmadığı için bilgi edinmek, o işin ne olduğunu öğrenmek çok zordu. Ve bize çok uçuk işler olarak yansıtılıyordu. Çok zor işler olarak yansıtılıyordu ve ben hiç cesaret edememiştim açıkçası. Sonra tekrar internet ortamında yazılımı araştırınca kendi kendime yapabileceğim bir sürü şey olduğunu gördüm. Bunları yaptıkça da aslında o dalda kendimi geliştirebileceğimi gördüm. O anlamda 34 yaşında yazılım trainingi aldım bir senelik. O kadar ciddiye aldım ki işte oturduğumuz yerden eğitim aldığım yer Brüksel'de trenle gidip geliyordum. 85 kilometreydi, 2 saat sürüyordu. Trende giderken çalışıyordum, trenin kendisinde çalışıyordum, tekrar dönerken çalışıyordum. O kadar ciddiye aldım ki çok çabuk kendimi geliştirebildim. Ve daha training bitmeden bir iş teklifinde bulundular. İşte araba veriyorlardı, maaşı çok iyiydi ve ben orada işe başladım. 34 yaşından sonra böyle bir imkan, böyle bir nasip olunca dört elle sarıldım o işe. Ama beni en çok mutlu eden tarafı işte yazılım veya araba veya aldığım maaş değil. O kısır döngüyü kırabildiğim için inanılmaz mutluydum gerçekten. Çok büyük savaşlar vermek zorunda kaldık. Eşim bana çok destek oldu bu konuda. Bizim en büyük destekçimiz, eşimle benim birbirimize olan en büyük desteğimiz aslında sabrımız oldu. Onun dışında başka hiçbir şekilde bir desteğimiz yoktu gerçekten. Yapayalnızlık. Yani çocukluktan beri süren bir yalnızlık hikayesi aslında bu. Eşim de ben de üniversite mezunu olduğumuz için yapmak istediklerimizle yapmak zorunda kaldıklarımız birbirine uyuşmayan şeylerdi. Ve sürekli kendi üzerimizde çok gereksiz, saçma ama kurtulamadığımız bir baskı oluşmaya başladı. Bir sosyal baskı oluşmaya başladı. Bu sosyal baskı bazen haklılığını bize gösteriyordu somut olaylarla. Örneklerinden biri komşumla yaptığımız ağız dalaşı. Komşum işte belli başlı şeylerde hak talep etti. Ben haksız olduğunu söyledim. Eninde sonunda ortaya çıkan tablo şu oldu. Nasıl oluyor da dedi siz Türkler işte şöyle arabalarla gezebiliyorsunuz, böyle motorlar alabiliyorsunuz. Ama biz gece gündüz çalışmamıza rağmen onların yarısını bile alamıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz yani ben ne yapıyorum diye sorduğumda bilmiyorum dedi. Ben söyleyeyim size dedim. Ben sizin bakanlığınızda sizin işlerinizin daha hızlı ilerlemesi için yazılım yapıyorum dedim.
İnanmadı tabii ki de. Çünkü biz yapamayız. Ve bu bana sadece şunu ispatladı. Aldığımız o negatif etkileşim aslında gerçekten de var. Ama onu biz yorumlayabildiğimiz için etkisinde çok daha fazla kalıyoruz. Türkiye'ye dönmemizdeki en büyük nedenlerden bir tanesi, belki de en büyük neden aslında bu sosyal baskıdan kurtulmaktı diyebilirim. Ve ben bir gün blöf yaptım. Dedim ki işte orada birlikte çalıştığımız patronlara dedim ben artık Türkiye'ye döneceğim. Burada kendimi çok rahat hissetmiyorum. Sosyal baskı çok var üzerimde. İşte neden öyle düşünüyorsun gibi beni ikna etmeye çalıştılar. Ama kafaya koymuştuk. O blöfü yaptık ve kabul ettiler bizimle birlikte çalışmaya, Türkiye'den bu işleri büyütüp devam ettirebilmeye.
Türkiye'ye gelmek hayali hep vardı içimizde. Nasıl dönerizin planlarını böyle ara ara aklımıza geldikçe konuşuyorduk. Beni en çok düşündüren şey de orada yakın çevremizde olan cenazelerde hissettiğimiz bir tabutun içinde, uçağın alt kısmında, yanında 4-5 akrabanla birlikte geriye dönmek. Kendi kendime onu çok söylerdim. Ben uçağın alt kısmında bir kutunun içinde dönmek istemiyorum ülkeme. O çok zor bir şey geliyordu bana. O aile için de, yanındakiler için de, vatana hasret insanlar. O yüzden 67 emeklilik yaşı, 67 yaşına kadar öğretmenlik yapabileceğimi de hayal etmiyordum. Hiç bir yolunu bulup dönmemiz lazım diye.
Eskiden beri bizim eşimle Osmanlı evlerine ilgimiz var. Çok büyük <laughs> zorluklarla bulduğumuz ve birçok başka yerde kapısından döndüğümüz binalardan sadece burası nasip oldu çok şükür. Burayı restore edip eski ruhunu biraz daha yaşatıp nasıl işte Avrupa'daki büyük şehirlerde tarihi binalar böyle o günkü atmosferi koruyup o etkiyi yaratıyorsa biz de burada kendi kültürümüzün bu inanılmaz estetik yapılarını sadece kendimize değil misafirlere, işte Ramazan'da davetlere, misafirhane, kalmak isteyen arkadaşlarımıza, uzaktan gelen misafirlerimize böyle değişik bir tecrübe edinebileceğimiz bir yer. Çok keyifli olacağına inanıyoruz. Amacımız tabii ki de Türkiye'ye gelip ha işte çok para kazanıp şunları yapalım, bunları yapalım gibi bir şey değil de en azından kendimiz eşimle birlikte sosyal bir şeyler yapabilelim, birlikte bir şeyler yapabilelim. Tek derdimiz buydu aslında. Çok monoton bir hayattan hareketli bir hayata geçiş hayalimiz vardı. Ve o hareketli hayat Türkiye'de vardı biliyorduk. Dolayısıyla o adımı attık ve de çok mutluyuz.
Okey, o zaman telgrafın telleri neyle böyle klasik bir türkü.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Yine canım böyle mi yanar?
Üzerimdeki o gereksiz baskı kalktı. Çok rahat yaşıyorum. İstediğim her yere gidebiliyorum. Ve hiçbir şekilde aha bu Türkler de mi buraya gelmiş, bu Müslümanların burada ne işi var gibi kimse bana bakış atmıyor. Ve bu beni inanılmaz neşelendiriyor, keyiflendiriyor. Çok çok hoş bir duygu. Yani bir Belçikalı'nın Belçika'da yaşarken ne hissettiğini ben şimdi Türkiye'de hissetmeye başladım gerçekten. Avrupa işte insan hakları o kadar ön planda, düşünce özgürlüğü o kadar ön planda. Nasıl orada kendini ifade edemiyorsun da burada kendini daha iyi ifade edebiliyorsun? Avrupa'nın insan hakları, düşünce özgürlüğü çok içe kapanık bir düşünce özgürlüğü. Onlar gibi düşünüyorsan özgürsün. Onlar gibi düşünmüyorsan özgür değilsin. Ve bir Müslüman olarak onlar gibi düşünmen mümkün değil. Dolayısıyla düşünce özgürlüğün sıfır. Kendimizi orada sosyal olgudan dışlanmış hissediyorduk. Bunun adı yalnızlıktan ziyade aslında saldırıya uğramışlık. Ve biz bu saldırıya uğramak için aslında hiçbir şey yapmadık. Biz bir şekilde kaderimiz bizi oraya düşürdü. Ve biz orada elimizden gelen bütün ahlaki değerlere saygı duyarak, insanlara saygı duyarak, inançlara saygı duyarak bir hayat sürmeye çalıştık. Ama sırf orada bir sosyal anlayış olduğu için bize sosyal olarak bir saldırı düzenlendi. Türkiye'de firmayı kurduğumda tabii ki ilk iş görüşmelerine başlayıp buradaki bilgi seviyesini ve burada ne gibi işler yapabileceğimizi tartmaya çalıştım. Araştırmalar yaptık, business plan çıkardık derken bir kişiyle işe başladık, iki oldu, işler gelmeye başladı ve Bursa'ya geldiğimizde işi yeni kurduğumuzda Avrupa'ya yapacağımız projelerin kalitesini ve o kaliteden hiçbir şekilde ödün veremeyeceğimizi arkadaşlarımızla her fırsatta, her durumda konuşup Onun altını her zaman çizdik. Bizim için adil iş çıkarmak, düzgün iş çıkarmak, gerçekten kaliteli iş çıkarmak çok önemli. Ve böyle olduğu için de işler sürekli büyümeye devam ediyor. Hiç beklemediğimiz yerlerden beklemediğimiz projeler geliyor. Buradaki kaliteyi, buradaki birikimi ve buradaki potansiyeli aslında ilk aşamada Benelux, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg, ardından da daha fazla Avrupa ülkesine ihraç etmeyi planlıyoruz. Türkiye'de olmanın güzel tarafı kendini çok rahat hissetmen, kendi kültürünü yaşayabilmen, kendini ifade edebilmen. Her yerde pozitif veya negatif yer var ama birbirine tarttığım zaman trafikte yol vermedi diye bana bağırmalarını, sosyal olarak beni dışlamalarını tercih ederim açıkçası.
Hayallerimiz çok büyük hayaller değil. Bir hafta sonu İstanbul'a gidip Boğaz'ın kenarında bir çay içip gelmek de bizim için bir hayaldi. Şimdi onu yapabiliyoruz. Canımız sıkıldığında Ulu Cami'de gidip bir vakit namazı cemaatle birlikte kılmak da bizim için bir hayaldi. Onu da yapabiliyoruz. Pazara çıkıp buradaki bereketi belki burada yaşayanlar farkında değil ama çeşit çeşit meyve, sebze, bolluk görüp öyle eve dönebilmek de güzel bir hayaldi. Onu da yapabiliyoruz.
Çocuklarım da Türkiye'ye geldikten sonra çok rahatladılar. İlk burada okula başladıktan sonra ilk birkaç ay işte baba ben okulda Türkçe konuşuyorum ve kimse bana kızmıyor dediler. Her gittiğimizde dönüşte soruyorum Türkiye mi güzel Belçika mı diye. Hepsi de hemen Türkiye diyor tabii ki haliyle. Çünkü oradaki hayat gerçekten çok monoton, oradaki hayat gerçekten çok baskıcı.
Buraya taşındıktan bir yıl sonra Belçika'ya böyle bir ziyarete gittik 2 haftalığına. O zaman giderken kendi kendime demiştim, böyle gitmek ne kadar güzelmiş ya, 2 hafta sonra geleceğimizi biliyoruz. O yüzden burada olmak, sadece burada olduğumuzu bilmek bile benim için yetiyor.
Hayat tecrübelerim bana kendi kabiliyetlerimi, kendi kapasitemi, kendi kendime keşfedip onları mümkün olduğu en iyi şekilde geliştirmemin herhangi kim olursa olsun, uzman olsun, profesör olsun, üstad olsun, her ne olursa olsun ondan çok değerli ve çok daha önemli olduğunu gösterdi. Ve ben de bu yaşam tarzını aslında birlikte çalıştığım arkadaşlara bir şekilde aktarmaya çalışıyorum.